Bukovel tatilinizde yazda ve kışta neler yapabilirsiniz, vaktinizi nasıl geçirebilirsiniz? Videomuzun açıklamalar bölümünde sizlerle paylaştık. Bu bilgilere açıklamalar bölümünde ulaşabilirsiniz. Bukville Otel'deki güzel kahvaltımızın ardından kayak takımlarımızı kiralamaya gidiyoruz. Bukovel Kayak Okulu her yaştan insana kayak öğretmek için gerçekten iyi bir tercih. Yalnız şunu bilmelisiniz ki grup derslerine katılım için Ukraynaca ve Rusça bilmeniz gerekmekte.
Паркінг номер 1, паркінг номер 2. Екстрем Стайл. Магазини якісного спорядження.
Karpat Dağları'nın eteklerinde eşsiz doğası ile bütünleşmiş tesisin en öne çıkan özelliklerinden birisi ise yılın her mevsimi tesiste kar bulmak mümkün. Hadi artık en keyifli kısma geçelim.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. I'm in a tropic club.
So long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you.
Videomuz tamamlanırken tatilimizin geriye kalan günleri ve Bukovel serimizin diğer videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzun devamı kısa süre içerisinde sizlerle olacak.